Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu sohbetimizde Berat Kandilinde oruç tutmanın sevabından bahsedeceğiz. Şaban-ı Şerif'in 15'ine bizler Berat Kandili diyoruz kardeşlerim. Berat Kandili yani ne demek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifini aktarıyorum. Bak, aklımdan kafamdan bir şey söylemiyorum. Yani aklımda bu hadis ama yani kendi aklımdan bir şey söylemiyorum. Sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadisi şeriflerini sizlere naklediyorum. Buyurdu ki Peygamberimiz aleyhisselam, kim bayram gecesini, Arefe gününün akşamını yani ve Şaban-ı Şerif ayının 15. gecesi yani Beraat gecesini ibadetle ihya ederse kalplerin öldüğü gün o kişinin kalbi ölmez buyuruldu. Hadisi şerif sevgili kardeşlerim. Evet. Berat Kandili böyle güzel bir gün. Şaban-ı Şerif ayında, Şaban-ı Şerif ayı demek ne demek biliyor musun? Hadis-i şeriflerde buyuruluyor ki, sahabeler naklediyor. Ayşe annemizin de rivayeti var bu konuda. Peygamberimizin diyor aleyhissalatü vesselam, Ramazan ayından sonra en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayıdır. Bazen diyor Resulullah o kadar oruç tutardı ki ya biz hiç hani hepsini tutacak zannederdik. Hiç ara vermeyecek. Bir ay tutacak zannederdik diyor. Bazen de o kadar bırakırdı ki Resulullah çok az yani tutmayacak zannederdik diyor. Çok az tutar. Bu neden biliyor musun? Ramazan-ı Şerif orucu gibi algılanmasın. Evet, Ramazan-ı Şerif orucu gibi algılanmasın. Gücü yeten tutsun. Gücü yettiği kadar tutsun. Şimdi bazı kardeşler biliyorum ben 3 ayları Recep ayından bir başlıyor. Recep, Şaban, Ramazan hepsini tutuyor. Ramazan zaten farz. Recep ve Şaban ayını da tutuyor. Gücü yeten, gözü alan tabii ki de tutsun. Çok faziletli. Ama Resulullah Efendimiz tamamını tutmamış. Niye tutmamış? Ramazan orucu gibi telakki edilmesin, karışmasın diye. Şimdi Beraat gecesi demek şefaat gecesi demektir. O gece Allahu Teala peygamberimize hocam ümmetinin tamamına şefaat etme yetkisini verdi ya. Şaban-ı Şerif'in 15'inde Allahu Teala o gece kullarına nazar eder. Şöyle bir bakar diyor yeryüzüne. Hadisi şerif. Allahu Teala Berat gecesinde kullarına bir nazar eder.
Yeryüzünde bulunanlardan kendisine şirk koşanlar hariç başka haset edenler hariç. Haset var ya, haset. Adam çatlıyor. Kendisi yatıyor, anladın mı? Ağustos böceği gibi, cırcır böceği gibi devamlı yazın gölge hoş, kışın çuval boş. Öteki adam karınca gibi çalışıyor. Sadece onu haset ediyor. Ya sana ne ya? Sana ne? O niye aldı? O nasıl aldı? Bu nereden? Ya sana ne? Sen de çalış. Sen bilmiyorsun ki onu. Sen bilmiyorsun ki onu. Veya adam günah işlediğini duydun, bildin birinin. Baktın ki adam namaza başlamış. Namaz kılarken gördün. Diyorsun ki riya yapıyor. İşte ne bileyim görsünler diye. Ya ne biliyorsun sen? Sen onun günahını biliyorsun. Tevbesini bilmiyorsun ki. Tevbesini bilmiyorsun. Belki tevbe etti o adam. Niye haset ediyorsun? Bak Allah affetmeyecek işte o gece. Başka bir rivayet daha var. Haksız yere cana kıyanlar, anne babaya asi olanlar, çok içki içen, sürekli içki içenler, akraba ile hukukunu kesen, sılayı rahmi kesenler diyor. Onları da affetmeyecek. Pişman olursa inşallah onları da affeder. Ama bu günahları işliyor. Adam devamlı çekiyor kafayı. Devam olmasına gerek yok. Zaman zaman da olsun, bir kere de olsa günah günahtır yani. Ama tevbe etmiyor. Hala devam yani. Yarın yapabilirim bir daha diyor yani. Tevbe, sonra tevbe ederim. Etmedin ama şu anda. Tevbe ederse Allah onu da affedecek. Vaadi var. Vaadi var. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, Şaban-ı Şerif'in 15. gecesi ilk vaktinde Hazreti Cebrail aleyhisselam diyor bana geldi. Dedi ki ya Muhammed, başını kaldır semaya bak. Baktı Resul, dedi ki bu gece nasıl bir gecedir? Şöyle anlattı. Bu gece dedi Allah Teala rahmet kapılarından 300 tanesini açar. Kendisine şirk koşmayanların hemen hepsini affeder. Ya meğer ki bağışlayacağı kimseler büyücü, kahin, alkol içki içen, faizciliğe ve zinaya devam eden kimseler olsun. Bunlar diyor tevbe etse Allah onları da affeder. <laughs> Ya Rabbi bakar mısın? Subhanallah. Ya affı ne kadar çok. İnsanın tüyleri diken diken oluyor ya. Abi genel af ya. Ya Rabbi özür diliyorum, pişman ediyorum diyorsun. Nasuh bir tevbe. Bir daha da yapmıyorsun. Söz veriyorsun kendine. Eline, ayağına, kulağına, ağzına, burnuna, gözüne. He? Diline sahip çıkıyorsun.
Ya bağışlıyor ya Allah Teala, affediyor hocam. Elhamdülillah. Çok kıymetli, çok güzel bir gün işte ya. Çok güzel bir gün. Peygamberimiz Berat Kandili'nde Allah dostları da yine gündüzünde oruç tutmuşlar, gecesini namazla eda etmişler. Oruç tutmak müstahaptır hocam. Nafiledir yani. Tutmazsan bir şey var mı? Yok. Hani günah olarak. Tutmayana bir günah yok. Ama tutarsan sevabı çok. Tekrar söylüyorum, Peygamberimizin Ramazan ayından sonra en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayıdır. Zeyd oğlu Usame, Usame bin Zeyd diye biliyoruz biz onu, radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, sizin Şaban ayında tuttuğunuz oruç kadar hiçbir ayda oruç tuttuğunuzu görmedim demiş. Bu kişi, bu Hazreti Usame, Allah Resulü buyurdular ki aleyhisselam, ben bu Şaban ayının dedi, Recep'le Ramazan arası ayında öyle bir faziletli aydır ki dedi, bunu biliyorum. İnsanların çoğu bundan gafil. Bu öyle bir ay ki dedi, ameller alemlerin Rabbine bu ayda yükseltilir. Bu nedenle ben de oruçluyken amellerimin yükseltilmesini severim buyurdu aleyhissalatu vesselam. Bu gece sevgili kardeşler Allah'ın bağışlaması bol. Allah'ın bağışlaması bol. İnşallah gündüzüne oruç tutalım. Diyor ki sevgili kardeşler hadisi şerif, Şaban ayının 15'i olduğunda gecesini ibadete kalkın, gündüzünü oruç tutun. Çünkü Allah Teala bu gece güneşin batışından fecre kadar olan sürede dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve ey kullarım, tevbe eden yok mu? Tevbesini kabul edeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu? Ona şifa vereyim. Başka isteği olan yok mu? Ona da istediğini vereyim der Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Berat gecesi hocam böyle güzel bir gece. Böyle güzel bir gece. İnşallah niyet ettim Allah rızası için Berat gecesinin orucu, <coughs> Berat kandili orucuna diye niyet edebiliriz. Niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyebiliriz. Kaza borcumuz varsa niyet ettim tutamadığım en son orucumu kaza etmeye deriz kardeşler. Hem kazanı tutmuş olursun hem de inşallah Berat kandilinde tuttuğun için umulur ki Allah Teala sana o günün sevabını da ayrıca ihsan eder diye ümit ederiz sevgili kardeşler. Allah Teala bu mübarek günlerin, gecelerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi bizlere nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Değerli kardeşlerim, kandilimiz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.